Herkese merhabalar. Ben Doktor Celal Alioğlu, estetik cerrahi uzmanıyım. Rinoplasti ameliyatıyla ilgili internette birçok video ve doküman bulabilirsiniz. Rinoplasti ameliyatı nedir, nasıl yapılır gibi birçok detay anlatan videolar mevcut. Peki burada benim değinmek isteyeceğim nokta, rinoplasti ameliyatı benim gözümden nasıl ve benle bu serüvene yolculuğa çıktığınızda rinoplasti ameliyatında nelerle karşılaşıyorsunuz, bu süreç nasıl gidiyor? Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Rinoplasti ameliyatı bildiğiniz gibi burun estetik ameliyatıdır. Burnun daha estetik bir görünüm kazandırılması için yapıyoruz. Burada en çok dikkat ettiğimiz noktalardan bir tanesi, rinoplasti ameliyatını yaparken nefes alma problemlerini de düzeltiyoruz. Solunum problemlerini de düzeltiyoruz. Yani yaptığımız ameliyat hem estetik hem de fonksiyonel bir ameliyat oluyor. Bunun dışında en önemli diğer noktalardan bir tanesi de rinoplasti ameliyatını yaparken buruna nasıl bir şekil vereceğimize karar vermek. Bunu biz tek başımıza yapmıyoruz. Bunu siz tek başınıza karar vermiyorsunuz. Bu ameliyatı anlatırken hastalarıma ben şunu söylüyorum. Rinoplasti ameliyatında biz size yeni bir burun vermiyoruz. Biz burnunuzdaki mevcut olan problemleri düzeltip burnunuzu daha iyi hale getiriyoruz. Ameliyat kabaca bu şekildedir. Bizle yapacağınız rinoplasti serüveninde görüşmemizi yaptıktan sonra nasıl bir ameliyat olacağına karar verip size bunları anlattıktan sonra eğer her şey okeyse hastanemize yönlendiriyoruz. Hastanede bütün tetkikleriniz, her şeyiniz detaylıca bakılıyor. Ameliyat olmaya engel bir durumunuz yoksa ameliyat günü hastanede ekibimiz sizi karşılıyor. Her şeyiniz hazırlanıyor. Daha sonra ben geliyorum. Son görüşmemizi yapıyoruz. Ondan sonra ameliyatımızı gerçekleştiriyoruz. Ameliyat benim elimde ortalama 1,5 saat sürüyor. Tabii ki bu süre kısalabiliyor, uzayabiliyor. Burundaki mevcut problemler ve çözümleri bu süreyi doğrudan etkileyen bir durumdur. Ameliyat bittikten sonra odanıza alınıyorsunuz. Kendinize geldikten sonra ben sizi orada ziyaret ediyorum. Orada tekrar bir bakıyoruz herhangi bir problem olup olmadığına. Bir akşam hastanede kalıyorsunuz. Ertesi günde taburcu oluyorsunuz. Taburcu olduktan sonra yaklaşık birinci haftada sizi kliniğimize davet ediyoruz. Burnunuzun içine yerleştirdiğimiz tamponları ve dışında olan ateli çıkarıyoruz. Tamponlar tamamen silikon tamponlardır. Nefes almanıza sağlayacak içinde delikler bulunur. Ama tabii ki tamamen rahat bir şekilde bu süre içinde nefes almanız mümkün değil. Ancak bunları rahat bir şekilde çıkarabiliyoruz. Ağrı acı şikayeti şimdiye kadar hastalarımdan almadım. Burnunuzun üstündeki ateli ve tamponlarınızı birinci haftanın sonunda çıkardıktan sonra burun üzerine tekrar ince bantlarla bantlıyoruz ki bu bantlar daha sonra oradaki şişlik ve ödemin azalmasını sağlıyor.
Peki diğer en çok sorulan sorulardan bir tanesi de burnumdaki şişlikler ne zaman iner, ne kadar sürer gibi sorular geliyor. Ben ameliyatlarımda piezo cihazını kullanıyorum. Bu piezo cihazının avantajı ise şudur. Morlukları daha az oluyor, ödemler, şişlikler daha az oluyor ve iyileşme süreci daha hızlı sağlanıyor. Birinci ayın sonunda burundaki şişliklerin yaklaşık %50'si azalıyor. 6. ayda %75 ve 1. yılda da %95 olarak şişlikler tamamen ortadan kalkmış oluyor. Tabii ki bu süreler ortalama sürelerdir. Kişiden kişiye göre değişir. Kalın derili olanlarda mesela daha uzun bir süreç olurken ince derili olanlarda daha kısa bir süreç olabilir. Yani son olarak şunu söyleyerek toparlamak istiyorum. Burun estetiği ameliyatı tamamen kişiye özgüdür. Kişinin mevcut anatomik yapısı, doku yapısı ameliyatın sonucunu doğrudan belirler ve tabii ki de cerrahın tecrübesi de ameliyat sonucunu doğrudan belirler. Cerrah seçerken en çok dikkat etmeniz gereken şey cerrahın tecrübesi ve bu sürecin nasıl yürüyeceği konusunda sizi yeterince aydınlatıp aydınlatmadığıdır. Hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.